Evet, herkese yepyeni bir Ala Türkiye İyilikHareketi videosundan selamlar. Şimdi siz Masabaşı Kebapçısı olarak burada artan yemekleri ne yapıyorsunuz abi?
Öncelikle sokak hayvanlarına gitmesi için barınak sahiplerine yardımcı oluyoruz. Onlar bizleri çok sever. Sizlere de bu konuyla ilgili güzel bir çalışma yapacağız.
Bugün Masabaşı Kebapçısı'nda içeride yemek artıklarını toplayacağım. Neden? Sokak hayvanları için. Topladığımız yemeklerin hepsini ben alacağım. Sokak hayvanlarına, Ankara'nın dört bir yanına Ala Türkiye ekibi olarak gideceğiz, dağıtacağız. O zaman şimdi içeriye geçelim mi abi?
Geçelim.
Hadi geçelim o zaman. Şimdi abi bugün ne yapacağım ben? Neyle başlayayım?
Sen bugün içeride steward bölümünde çalışacaksın.
Stewart.
Bulaşıkhane, yemek artıklarının hepsini toplayacaksın. Orada özel kovalarımız var. Onların içinde biriktireceksin.
Hemen bunları giyip başlıyorum abi. Nerede çalışıyoruz?
Burada çalışıyorsun.
Oğlum ne kadar hızlı çalışıyoruz. Ver usta. Ekmekleri at. Sepetler nereye? Günlük altı bin kişi giriyor buraya. Of. Evet, ekmekleri de ayırmıyor, atmayalım. Yoğurtlu. Güzel olur. Getir abi. Şöyle birikenlere bakıyoruz. Kaburga. Ondan sonra tavuk, bolca tavuk, İskender. Şöyle güzel bir çeyrek Adana'mız var. Hayvanlar buna çok sevinecek. Şuradan bakalım var mı başka? Güzel, balon pide boşa gitmesin. Oo, bak biri burada çok güzel köfte yemiş. Gel gel, biri, biri kavurma yemiş bak gel, saç kavurma yemiş biri. Hop, bir döner parçası. <laughs> Şiş köftelerimiz var. Ondan sonra ekmek var, bulgur, pirinç, efsane, menü on numara. Oradan altı Adana çek. Abi bulaşıkçı niye söylüyor bunu, ben anlamadım ki. <laughs> Babu. Anam bu sıcak ne abi? O çok doldu buraya. Allah Allah. Abi siz bu tempoya nasıl yetişiyorsunuz ya? Lan yandım lan.
Ya yanarsın ya.
Evet. Toplam üç kova doldurduk. İçi sonuna kadar et ve et ürünleri dolu. Ben kaçıyorum abi. Az da içeriden toplayacağım. Evet, şimdi sırada birazcık salonun içinde gezelim. Salonda masalardan çıkanları toplayalım. Onları da alalım, arka tarafa götürelim. Hadi geçelim şimdi. Masa başı, masa başı, masa başı. Buyurun, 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 buyurun.
Sana yemin ediyorum, yediğim, hayatımda yediğim en güzel baklava, yemin ediyorum bak. Sana müdüre yakalandık. <laughs> Evet. Da bu siliyor mu lan? Neyse sonradan pislenmiş derim. Tekrar pislenmiş derim. Bunları nereye koyacağız lan? Al usta, sana bir sürü al. Nereye götürüyorsun abi beni?
İsmet Usta. Yeni usta abi, yeni aldı işe.
Oradan bir buçuk Adana çek. Abu.
Burada çalışacak.
Anam bu sıcak ne abi?
Bugün bugün burada çalışacak abi. Bir deneyelim, yapabilecek mi?
Abi eldiven var mı?
Olur mu? Eldivenle çalışmaz.
Eldivenle mi çek?
Herkes o kadar sıcak değil yani o.
Abu. Ay.
Al al bunları.
He.
Buraya koy.
Çek usta buradan dört karışık. Karışık mı o? Lan yandım lan.
Ya yanarsın ya.
Yandım lan. Ah.
Yanıyor, çekil yanıyor.
Ne yanıyor abi? Ne yanıyor değil mi? Elimde. <laughs>
Pancar gibi oldun.
Al abi. Ne bu bu? Ha.
Dur açıldı. Dur.
Ha biri kırk üçe biri otuz beş. Hangisi kırk üç hangisi otuz beş? Ha, ikisi de aynı yemek. Biri kırk üç biri otuz beş. Yürü hadi gidelim. Bulamıyorum, adres tarifi gibi ya. <laughs> E, önümü göremiyorum ben sıcaktan. Abi bu nedir böyle ya? Ustalar hep şöyle siliyor ya Adana yapanlar. Anladın? Oymuş işte. Ah. Abi ben ben burayı sana bırakıyorum abi. Hadi gidelim ya. Allah aşkına çıkalım. Nereye gidiyor bu?
Salon on altı.
Afiyet olsun. Kendim iş yaptım abi, gittim masayı temizledim. <laughs> Gel gel, PlayStation var gel. Oğlum böyle komilik mi olur ya? <laughs> Gol. Hadi sana eyvallah.
Ve saatimiz yirmi bir. Ben de bittim. Tamamen bittim yani. Gerçekten sevgili izleyiciler şunu söyleyeyim. Restoran çalışanları o kadar yoğun ve zorlu bir meslek. Yani o kadar zor bir şey ki. Zaten gördünüz yani, söyleyecek hiçbir şeyim yok. Buradan bütün restoranlarda çalışan, gıda sektöründe çalışan bütün izleyicilerimize de kolaylıklar diliyorum. Hepsine de bol bol selam ediyorum. Hadi gel müdürümüzün yanına gidelim ve mesaimizin bittiğini söyleyelim. Abi ben bittim. Ben tamamım. Mesaim de bitti zaten. dokuz demiştik. Yövmiyeyi alayım da gideyim ben abi. <laughs> Oh. Oh, bereket versin. yüz elli mi?
Hepsini vereyim ya.
yüz.
Benim
Ya bana bana kıyak geçme abi. Normalde ne komi ne kadar alıyor?
Kombinoma derdik doksan lira alıyor.
O zaman şöyle şunu vereyim abi.
İyi değil mi böyle?
doksan şu tamam abi. doksan al, şunu da al. Tamam, bereket versin.
Bereketini gör.
<laughs>
Güle güle harca.
Yok yok dur, kesme kesme. Bu görmüş olduğunuz doksan T L'yi de sokak hayvanları kampanyası için kullanacağız abi. Ben çünkü bugün tamamen onlar için çalıştım.
Evet. Yok.
Yaklaşık altı kova falan ben biriktirdim arkada.
Aşağıda da on beş kova var. Daha önceki günlerden biriktirdiğimiz. Biz her zaman biriktiriyoruz bunları. Çöpe gitmesin diye bu yiyecekler. Hem israf olmasın. Sokak köpeklerine, sokak hayvanlarına, hayvan besleyen barınaklara biz bunları her zaman sürekli gönderiyoruz. Ve böylelikle senin de bugün yardımlarından dolayı ayrıca çok çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim abi, ne demek. Buradaki hizmet anlayışınız, yani gerçekten çok zor bir iş yapıyorsunuz.
Sıcağı yaşadın. Bu teri gördün.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bundan sonra bir daha bir mekana gittiğim zaman asla yemeğim niye geç geldi demem. Bu kadar kalabalık bir yerse bak, bu kadar kalabalık bir yerse.
Demez misin? <laughs>
Yemeğim niye geç kaldı zaten demeyiz. Hani ben zaten o konuda anlayışlı bir insanım ama buradan izleyicilerimize de söyleyelim, bu konuda anlayışlı olun. Gerçekten vızır vızır çalışan bir ekip var burada. Herkes, hele ocağın başındakiler. En zor abi ocak.
Onlar çok sıcak karşısında. Çok farklı. Rahat iki yüz derece var orası. <laughs> Bir giriyor çıkıyor su içinde kalıyor insan.
Evet şimdi... Şimdi evet, videomuzun diğer kısmına geçelim. Şimdi videomuzun diğer kısmı sokaktaki dostlarımızla devam edecek. Hadi onların yanına geçelim. Biraz önce çok aceleyle doldurduk. En üstteki kovadan bir tane açıp göstermek istiyorum Soner. Burada türlü türlü etler var, yoğurt var, pidesi var, her şeyi var, sebzesi var. on numara bir yemek diyoruz sokak hayvanları için. Arkadaşlar yemek vakti. Kebap sevenler buraya gelsin. Of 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 of. Ne kadar kalabalık oldunuz siz ya. Her taraftan köpekler geliyor. Soner yukarıyı çeker misin? Al. Pideyle başla. Bilmiyorum pide seviyor musunuz ama arkadaşlar. Kebap sevenler gelsin arkadaşlar. İçli köfte var, Adana var. Çiğ köfte yok. Kuzu şiş var. Anam, gel. Gel hadi gel. Oo al al. Al.
Ha, ona da gidelim. Gel sen de gel baba. Adana yer misin? Gel gel. Sağ olsun bir hayvansever abimizle daha karşılaştık. Löp etlerden küçük küçük seçelim. Şöyle içlerinden. Çok tatlılar ya. Arkadaşlar size hayatınızda başarılar diliyorum. Kebapla tanıştıran ilk ben olayım. Gelin. Buyurun. Al. <laughs> Al. Al. Evet yiyor. Allah'ım sen nasıl bir şeysin? Bu yiyor da ben de bunu yiyeceğim ya. Çöp şiş bu. Heh, ye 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 ye. Şuna bir bakar mısın ya? Izgaraya koyar pişirir yerim abi. Ben bunları var ya. Şunların tatlılığına bir bakar mısın ya? Al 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 al. Oo sen iyi yedin ha. Sen iyi kebapçı olacaksın. Senin baban da mı Adanalıydı ha? Canınız kebap çekince beni bulun. Tavuk sever misin? Al. Al al. Tavuk sevmiyor musun? Pideci çıktı bu ya. Ha, afiyet bal şeker olsun. Aslanım ye hadi güzelce. Gel sana masa kurdum buraya gel. Gel şuradan ye. Gel. Al buradan ye. Ekmekle yiyin ekmekle. Heh. Gel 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 korkma benden gel. Gerçi kork benden, ben seni yakalarsam yerim. Burada da şöyle etlerimizi döktük fakat biraz ürktükleri için şu an bize yaklaşamıyorlar. Büyük ihtimal biz gittiğimiz zaman bunları afiyetle yiyecekler. Son üç kutumuz kaldı. Her birine ayrı ayrı dağıtmak gerekiyor. Çok geniş bir vadi burası ve grup gruplar hepsi. Bir arada durmuyorlar yani, öyle elli yüz köpek bir arada olduğu çok fazla yer yok. O nedenle de farklı farklı gezip mümkün olduğunca birbirlerinden uzak tutmamız gerekiyor bunları. Gel al bakalım. Gel. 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 Özellikle sevdiğin bir şey var mı? yüz kilo olmuş mudur? Gerçi kaç kilo hesaplayalım. Bunların hepsi ağzına kadar doluydu. Şimdi evet on kilo diyor üzerinde ama tabii yoğurt olarak bunu on kilo hesaplayacağız.
Biz içerisine ekmek falan da koyduğumuz için yaklaşık yirmi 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 bir tane falan e, kovamız vardı. on kilodan saymayalım da yedi kilodan sayalım. yedi kere iki yüz kırk kilo bugün hayvanlara çok güzel kebap dağıttık. Yemek dağıttık. Hepsi pamuk gibiler ya. Hani böyle insanlar sokak köpeği gördüğü zaman kaçıyor ya. Halbuki mesela şu sokak köpeklerinin kaçılacak hiçbir yanı yok. Ya kırk tanesi üstüme koşsa her iddiasına varım. Durur severim yani, öyle hayvanlar öyle zararsızlar. Hani insanlarda sokak köpeklerine karşı bir algı var.
Bugün bayram ettiler en azından.
Ben onlara yine bayram ettiririm ya. Şimdi kurbanı bekliyorum. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel, sen çok seviyorsun herhalde, gel. Abi ben gerçekten yani böyle burada sizin gibi insanları gördüğüm zaman çok umutlanıyorum. Yani ne güzel buraya geliyorsunuz bu hayvanları sahipsiz bırakmamak için.
Daha önce Bilkent'teydim. Orada besleme yapıyordum ama buralar tabii daha problemli. Çok atıl köpekler var. Hep herkes buraya bırakıyor.
Sizin gibi birçok burada ama hayvansever de var değil mi?
Köylü. Var ama yani besleme yetişmiyor. Çok hayvan olduğu için.
Bir Ala Türkiye İyilikHareketi videosunun sonuna geldik. Ben valla bu videoyu çekerken çok keyif aldım. Umarız siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bu gibi İyilikHareketi videolarının devamının gelmesi için yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Ayrıca Masabaşı Kebapçısı'na bize sağladıkları desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.